Hepinize merhaba. Bu videoda 300 abone özel şu 4, 5, 6 oyunu derledim. Komik anlar falan vardı işte, hadi.
Lan ne oldu?
Oo, smart.
Ananızı.
Oha, bu ne? Lan nasıl yapıyor?
Ananı.
Bu ne oğlum? Null oyunu iyice bozmaya baş. Orada kesin bir şey vardı bak. Bu ne lan? Aa, gelme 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 gelme. Bu ne oğlum? Bu ne? The fuck? Ne oluyor? Oyun kapandı. Ben biraz rahatlamam lazım. Aya bak diyor. Merhaba arkadaşım. Yazık diye bu kadar çok şey yapılır mı? Sessizlik, sessizlik. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ev güzel oldu ha. Yalnız.
Flex, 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 flex.
Ne oluyor ya? Çık oğlum. Değil. Evet, ilk gece. Ay, gece işi oynamayacağım. Patladı. Ne oluyor oğlum? Oo.
Her şey senin suçunla piç kurusu. Yo. Ha. Bye bye. Ha? Ananı sikeyim. Tamam, korkacak bir şey.
Kayra kaçtı.
Dur, annem arıyor.
Çıkışım var mı benim buradan?
Bu tuş ne yapıyor lan? Dur.
Yok.
Yaptım. <laughs> Alo. Ben yanlışlıkla bir tane tuşa bastım arkadaşlar.
Ya Kayra ciddi misin sen ya?
Ya Kayra.
Mal mısın sen ya?
Oğlum sus ya. Ananı sikeyim. Mete al beni buradan Mete. Gelme. Gelme git. Ne yapıyorsun Yusuf?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Gerizekalı. Allah'ım böyle bir mallık görmedim ben.
Kırmızı, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Arkadaşlar biz çok zekiyiz. Boş felsefe yapıyor ya. Aldık. Çak bir beşlik. Arkadaşlar. Poppy'nin eline anahtar geldi. Grab the power divret. Yandı. Yaktım. Aha. Poppy Playtime kaybolmuş arkadaşlar. Ha! Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ne oluyor? Annem geldi. Ne oluyor lan? Annem geldi, oyunu durduracaktım. ESC'ye bastım, direkt oyun kapandı. Unutmuşum onu. Ananı oğlum hepsi kaybolmuş Yusuf. Yanlışlıkla ESC'ye bastım. Evet arkadaşlar, dördüncü korku oyunumuz. Ananı sikeyim. <laughs> Sen mi çıkarıyorsun lan sesi?
Yo.
Şaka yapıyorsun. Komikmiş. Ananı sikeyim.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Çok korktum.
Freak Show mu? Tövbe estağfurullah arkadaşlar ya. Oğlum mouse hareketlerinde bu da hareket ediyor. Örtelim kapıyı. Hiç korkmadım arkadaşlar. Bağırmadım da. Erkek power.
Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun. Beni korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun. Beni çok korkutuyorsun.
Bu nasıl bir çizim? Bulamamış. Chica'yı oyunda bulamadım ne ya? Bu ne lan? Oyun değişti arkadaşlar. Five Nights oldu. Arkadaşlar şimdi hiçbiri yok. Bir daha şimdi Bonnie'yi mi bulduk? Daha değişti. Ha. Ananı sikeyim.
Allah'ım ya.
Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Amık.
Ha ben de senin amık. Ha bitti pilimiz. Ananı satayım. Ben bu gece nasıl uyuyacağım arkadaşlar? Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Çok feci, ne oluyor oğlum? Oyun kafan. Oyun geri açıldı.
Your files are mine.
Tamam abi. İyiyim sen? Görüyorum valla. Arkamda bir şey yok. You are main hallway. Ananı sikeyim. Ananı jump scare yedik arkadaşlar. Bir daha mı açacağım şimdi? Böyle bir şey yaşadıktan sonra ciddi misin? Bir daha. Al. 3 2 1 4. 3 2 1 4. Drop al. Git. Çıktım. Başardım be. Öldüm. Senin klasörlerin benim mi? Aa, mouse'umu dışarı çıkartmayacağım. Bu ne? Bitcoin'i ellemeyeceğim. Çünkü I'm gonna start moving. O amına koyayım. Tamam hadi hareket et artık. Amına koyayım. Oğlum yalnız bu çok hızlı hareket ediyor. Ben ne yapacağım buna karşı? Oğlum. Kulağım patlıyor da. Ha. Aa!
Bayağı zor yerlerde alanın dışına çıkabilirim. Oğlum çok zor ama. Yok oğlum, imkansız gibi bir şey bu. Nasıl ya? Hiçbir şey değmedim. Siktir. Hiçbir şey vallahi değmedim bu sefer. Aha.
No, I can't end like this.
Bitti.
I will admit, you put up a great fight. But you cannot adhere.
Ne oluyor oğlum?
All right, let me lock in and get this over with.
No.
Jojo referans mı?
Yeah.
Did you
Jojo referans mı?
This die.
eat shit, asshole?
Ne oluyor oğlum? Oğlum Jojo referans var oğlum oyunda. Aa! Abim Bitcoin'i dövüyor.
Get
<laughs> Skill. Vay be. Bitcoin'i dövdüler. Uyan.